Tabii işi askıya almamız sıkıntı doğuracaktır. Ama malları hiç teslim edememektense geciktirerek teslim etmek de bir şey.
Hüsrev o işle ilgilenir. Kimseden bir ses çıkmaz.
Hüsreva, Çakır'la Polat'ı kendi namı hesabına seheme ortak etmiş.
Ne yapmış?
Kendi hissesinden yüzde vermiş.
Sebep?
Benden olan kuyruk acısı.
Güvenli işi. Hüsreva az kurt değil. Her türlü riski asgariye indiriyor.
İvanoğlu anlaşmış olabilir mi?
Asla yapmaz. Ama artık canım sıkıldı. Biz Çakır'a sefirlik verdik, gitti uyuşturucuya savaş açtı. Durduk yere gazetelerin, televizyonların dikkatini üzerine çekti. Biz ona yüksel dedik, o işi sokaklara düşürdü.
Ama Halit'le çekişmesi normal.
Ben her ikisini de ikaz ettim.
Bana ne Halit'ten, Çakır'dan. Bir de bunlarla mı uğraşacağım? Çakır arkasında bilmediğimiz bazı şeylerle ailemizin içine kadar giriyor.
Patron, Laz Ziya'nın damadı. Ailemizden bilmediğimiz neyi bize taşıyacak?
Tombalacı benim ailemdendi. Ne yaptı? İhanet etti. Çakır ne yapıyor?
İhanet mi?
İşte sorun burada. Bilmiyorum. Ve ben bilmediğim şeylerle uğraşmak istemiyorum. Başka?
Çakır'ı bitirdin mi?
Sıradaki mesele dedim.
Şey vardı, borsayla ilgili bir durum. Viski içer miyiz?